Merhaba arkadaşlar. Çoğu devrelerde işlemleri kontrol etmek için butona ihtiyacımız vardır. Üzerinde buton olmayan bir elektronik cihaz düşünemiyorum. Mutlaka cihazı çalıştırma, durdurma, ayarları değiştirmek için butona ihtiyacımız var. Bu uygulamada butonu her bastığımızda L E D konum değiştirecek, yani toggle yapacaktır. Butonlar portlara mutlaka bir pull-up direnci ile bağlanır. Genellikle on kilo ohmluk bir pull-up direnci kullanmayı tercih ediyorum. Buton boştayken besleme kaynağından porta logic bir gittiği için high değerini okuruz. Butona bastığımızda ise porta logic sıfır yani low değeri gider. Kullandığımız portun dahili pull-up direnci varsa bunu aktif ederek dışarıdan bir direnç bağlama ihtiyacımız kalmaz. Projemiz için gerekli kodları yazmaya başlayalım. Her zamanki gibi File New Project, Stand Alone Project. MPLAB Kod Konfigüratör işlerimizi çok kolaylaştırmaktadır. Maalesef eski nesil PIC'leri desteklemiyor. Microchip firması yeni çıkan PIC'lerin kullanılmasını yaygınlaştırmak amacıyla bu özelliği sadece yeni çıkan PIC'ler tarafından desteklenir hale getirmiş. Oluşturulan fonksiyonlar belli bir standartizasyona gidilmiş. Yine PIC'in iç osilatörünü kullanıyorum. Diğer ayarlarla şu anlık pek bir işim yok. Port B sıfırı çıkış, port A sıfırda giriş olarak kullanıyorum. A sıfıra butonumuz bağlı. B sıfırda ise L E D'imiz var. Şu küçük şekilde gördüğünüz gibi kullanılan portların rengi yeşile dönüyor. Boşta kalan portlar ise açık mavi şeklinde. Generate butonuna basarak kodları oluşturuyorum. C dilinde her program ilk önce main fonksiyonunu çağırmaktadır. İlk olarak main fonksiyonu çalışır ve main fonksiyonunda yazmış olduğumuz ifadelere, kodlara veya fonksiyonlara göre diğer işlemler yapılır. Arduino ile karşılaştıracak olursak Arduino'da setup ve loop olmak üzere iki tane fonksiyon vardı. Burada yapmış olduğumuz program main fonksiyonunda başlıyor.
Şurada bir while döngüsü görüyorsunuz. Buradaki while döngüsü aslında Arduino'daki loop döngüsü gibidir. Elektrik olduğu sürece bu döngü içerisinde kodlar yukarıdan aşağı, tekrar yukarıdan aşağı, tekrar yukarıdan aşağı defalarca defalarca çalışır. Başlangıçtaki giriş çıkış ayarları System Initialized fonksiyonunda MPLAB Code Konfigüratör tarafından oluşturulmuştur. Merak ediyorsanız bu kodun içine bakabilirsiniz. Az önce yapmış olduğumuz ayarlara göre register'lara gerekli değerleri hesaplayıp atamıştır. Yapacağımız işlemde butona bastığımızda L E D konum değiştirecektir. Yani her butona bastığımızda L E D sönükse yanacak, L E D yanıksa sönecektir. Butona basılıp basılmadığını kontrol etmek amacıyla if kontrol yapısını kullanacağız. If komutu parantez içinde yazmış olduğumuz koşul doğru ise süslü parantez içinde yazılan komutları, ifadeleri çalıştırmaktadır. Eğer doğru değilse bu süslü parantez içindeki komutlar çalıştırmayıp direkt bu blok atlanılıp sıradaki kodlar çalışır. Ctrl Space'e basıyorum. Butona bastığımızda buton logic sıfır yani low değerini almaktadır. Ben burada eş, eşit eşittir low veya eşittir sıfır yazabilirim. Dikkat ederseniz burada karşılaştırmak amacıyla bir tane değil iki tane eşittir kullanmamız gerekiyor. En büyük yapılan yanlış tek eşittir kullanmaktır. Butonlarda bir debounce olayı oluştuğu için, yani bastığımızda butonda direkt sıfır olmuyor. Belli bir süre boyunca bir sıfır bir sıfır arasında gidip gelmeler oluyor. Bu süreyi, bu süreyi atlatmak amacıyla yaklaşık yirmi milisaniye kadar bekleyip tekrar butonun değerini okumayı tercih ediyorum.
Ara ara da derleme komutuna basarak yazmış olduğumuz kodlarda herhangi bir yanlışlık olup olmadığını kontrol etmemizde fayda vardır. Özellikle C dilinde yazım hatalarından dolayı çok rahat tuzaklara düşebilmekteyiz. Yazmış olduğumuz her ifadenin sonuna mutlaka noktalı virgül koymalıyız. Açmış olduğumuz her parantezi mutlaka kapatmalıyız. Özellikle sonlara doğru dikkat ederseniz çok fazla parantezler olduğu için burada bir tane eksik veya bir tane fazla parantez olması programda hataya neden olabilmektedir. If'li program yazarken veya döngülerde dikkat ederseniz bir tab kadar içeri girerek yazı yazmayı tercih ediyoruz. Bu okunabilirliği de arttırmaktadır. Şimdi butona basıldığında yapılması gereken olan işlemi yazalım. Tekrar Ctrl Space'e bastım. Toggle işlemi yapacaktık. Burada yazmış olduğum kodu inceleyecek olursak, ilk if yapısında butonun low olup olmadığı, yani basılıp basılmadığını kontrol ediyorum. Debounce problemini çözmek amacıyla yirmi milisaniye gibi kısa süre bekliyorum. Ve ikinci kere tekrar butonun low olup olmadığını kontrol ediyorum. Özellikle çevredeki elektronik cihazlar belli parazitler oluşturarak butona basmadığımız halde bile bu parazitlerin P I C tarafından algılanmasına, yani yanlış değerlendirmemize sebep olur. Bunu önlemek amacıyla debounce olayını kontrol etmemiz lazımdır. Butonun basıldığına emin olduktan sonra burada gördüğünüz gibi yapacağım işlemleri yapıyorum. Yapmak istediğim sadece L E D'in konumunu değiştirmek olduğu için L E D toggle fonksiyonunu çağırdım. Daha sonra butonun bırakılmasını bekliyorum. Eğer şu kodu yazmamış olsaydım butona basılı tuttuğum sürece sürekli L E D konum değiştirecek, yanıp sönecekti, yanıp sönecekti, yanıp sönecekti. Benim amacım butona basıp bıraktığımda L E D konum değiştirsin. Her basıp bıraktığımda bir işlem yapsın. O yüzden while döngüsüyle şurada bir sonsuz döngüde butona kilitledim. Butona basılı tuttuğum sürece bu döngü çalışacak ve satırımız burada kalacaktır. Başka bir işlem yapmayacaktır. Şimdi yapmış olduğumuz çalışmayı P I C'e yükleyip sonuçları görelim. Yine her zamanki projelerde olduğu gibi besleme kaynağı olarak PICkit üçü kullanıyorum.
PIC'e yapmış olduğum programı yükleyip çalıştırıyorum.